Merhaba değerli izleyenler, TRT Türk ekranlarına hoş geldiniz. Dünyanın çeşitli ülkelerinden ve Türkiye'den bizi takip eden bütün izleyicilerimize selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün Avrupa'nın 3 farklı noktasına bağlantı gerçekleştireceğiz. Almanya, İsveç ve İngiltere'de yaşanan son gelişmeleri birlikte konuşacağız. Değerli izleyenler, Haberdar başlıyor. İlk konuğumuz Almanya'dan değerli izleyenler, sosyolog ve psikolog Cemil Şahinöz'le detaylı bir Almanya gündemini değerlendireceğiz, konuşacağız. Cemil Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydınlar Uğurcan Bey, merhabalar.
Cemil Bey, seçimlerin ardından seçimlerin galibi Merz şöyle bir açıklama yapmıştı. Paskalya'ya kadar koalisyonu kurmak istiyoruz dedi. Dediğini de yaptı diyebiliriz hemen hemen. Koalisyon sözleşmesindeki anlaşmanın ardından aslında senaryo gerçekleşecek. Beklenen senaryo gerçekleşecek. Tartışmalar da var. Baktığımızda parti üyelerinin koalisyon sözleşmesini tam olarak kabul etmemesi de söz konusu. Ama dilerseniz konuyu daha iyi anlamak için seçim gününden bugüne kadar neler yaşandı tepkileri de size soracağım. Dilerseniz biz sizden dinleyelim Cemil Bey.
Evet, yani seçim gününden bugüne kadar gerçekten de bazı gelişmeler yaşandı. Özellikle AfD ile ilgili gelişmeler yaşandı. AfD baskı yaptıkça koalisyon partnerleri yani Sosyal Demokratlar ve Hristiyan Demokratlar hızlandırılmış bir şekilde koalisyon anlaşması hazırlamaya girişiminde bulundular. Ve gerçekten de Paskalya'ya kadar hazırlayacağız dedikten sonra da bir hazırlık oldu. Anlaşma önümüze geldi geçen haftadan itibaren. Fakat bahsettiğiniz gibi gerçekten hızlandırılmış olduğu belli. Çünkü birçok konuda açık noktalar var. Yani gerek göç konusu olsun, gerek ekonomi konusu olsun. Yani bir şekilde muhatap olunmuş gibi gözüküyor ama hızlandırılmış AfD'nin baskısı sebebiyle hızlı bir şekilde hazırlandığı ortada. Bazı konular gerçek manada düşünülmemiş. Özellikle AfD'ye bağlı olan konular sanki bir an evvel hemen ortaya masaya yatırılması gerekirmiş gibi gözüküyor. Ve bu da tabii ki topluma bu şekilde yansıyor. Negatif bir şekilde yansıyor.
Kesinlikle Cemil Bey. Baktığımızda şimdi iki parti, Almanya tarihini, siyasi tarihini düşündüğümüzde iki en büyük partisinin tekrar büyük bir koalisyon kurması bekleniyor. Fakat bu sefer Diğer koalisyonlardan şöyle bir fark olduğunu gözlemliyoruz. Üyelerine bir soru sorulduğunda, anket yapıldığında tam olarak benimsemediğini görüyoruz. Yani iki partinin üyeleri de %60 bandında memnun şu anki koalisyon sözleşmesinde. Yine Hristiyan Demokratlar da başbakanlık kendi partilerinde olduğu için biraz daha az ses çıktığını görüyoruz. Fakat Sosyal Demokratlarda özellikle gençlik yapılanmalarında ciddi rahatsızlıklar olduğunu görüyoruz.
Aynen.
Genel Başkan yeni lider Klingbeil de eğer ki biz desteklemezsek, koalisyonda olmazsak AfD tehdidi artık daha büyük boyutlara gelebilecek açıklamalarında da bulunuyor. Özellikle azınlık hükümeti tartışmaları da var. Şu an için yani çok zor Almanya siyasi yapısını düşündüğümüzde, AfD'nin tarihini düşündüğümüzde şu an için çok zor ama bu tehlike var ki Klingbeil kendi parti üyelerine böyle bir çağrıda bulunuyor. Yani yapılan anketlerde ve yapılan oylamalarda bize destek olun çağrısında bulunuyor.
Kesinlikle zaten yerel bazdaki siyasetçilerle konuştuğumuzda, görüştüğümüzde aynı fikri sadece sosyal demokratlar değil, bahsettiğiniz gibi Hristiyan demokratlardan da duyuyoruz. Hiç kimse memnun değil, hiç kimse bir şekilde, yani belki şöyle diyelim Berlin hariç hiç kimse <laughs> memnun değil demek daha doğrusu olacaktır. AfD tehdidi, evet, o da zaten büyüyen bir tehdit, anketlere de yansıyor. İlk defa biliyorsunuz anketlerde AfD Hristiyan demokratlar bile geçti geçen hafta. Bu hafta bakmamız lazım durum nedir? Çünkü ilk defa işte bir koalisyon anlaşması.
Hatta Alice Weidel ekranlardaki eş genel başkan sosyal medya hesaplarından hani seçim kazanmış gibi açıklamalarda bulundu. Artık birinci partiyiz dedi.
Kesinlikle birinci parti gibi gözüküyor ve bu gidişat da onu gösteriyor. Çünkü sosyal demokratlar ve Hristiyan demokratlar bu koalisyon içerisinde bu büyük konular, göç ve ekonomi konusunda, güvenlik konusunda sağlam adımlar atmadığı sürece AfD zaten kendisini galip olarak gördüğü için bunları da kullanıp gelecek seçime oynuyor aslında.
Evet.
Yani tribünlere oynuyor. Bak gördünüz yine olmadı. Gelecek seçimde bazı AfD'liler zaten böyle bir açıklamada bulundular. Yani 2028-2029'da seçim olursa biz galibiz, biz birinci siyasi parti olacağız. Hatta koalisyon bile yapabiliriz gibi yani açıklamalarda bulunanlar oldu. Tabii biraz erken ama gidişatı ona göre hazırlık olarak aşamasında olduğunu AfD'nin görüyoruz.
Kesinlikle Cemil Bey, yani sizinle seçimlerin ardından da konuşmuştuk. Yani bu AfD'nin yükselişinin sadece sığınmacı veya göçmenler üzerinden uygulanan politikalar değil, ekonomik bir karşılığı da vardı. Özellikle Doğu Almanya'da AfD'nin başarısında Doğu Alman halkının ekonomik gelişmelerden yaşadığı sıkıntılar, şikayetleri bu seçimlere çok büyük damga vurmuştu.
Kesinlikle.
Şimdi yanı başında Almanya'nın, Avrupa'nın yanı başında savaş hala devam ediyor tüm hızıyla, Ukrayna Savaşı. Atlantik'in diğer tarafından Donald Trump da Avrupa Birliği'ni biraz sıkıştırmaya da devam ediyor ek gümrük vergileriyle. Hiç şüphesiz bu konuyu en yakından takip eden parti de AfD olacaktır. Eğer ki kurulacak büyük koalisyon ekonomik gelişmelerin üstesinden gelemezse, eğer ki bu durgunluk biraz daha devam ederse AfD için yani 2028-2029 çok geç bir tarih olabilir. Belki biraz daha önce bir takvimden, seçim takviminden konuşabiliriz Cemil Bey.
Zaten AfD'nin hesabı da bu yönde. Yani Sosyal Demokratlar ve Hristiyan Demokratlar koalisyon kursa da kurmasa da bir şekilde anlaşamayacaklar. Ya şu an zaten yani koalisyon anlaşmasından demin bahsettik. Yani o kadar eksik noktalar var ki bu da AfD'nin maalesef haklı çıkacağı gibi gözüküyor.
Kesinlikle.
Anlaşamayacaklar, koalisyon tekrar bozulacak, tekrar bir seçim olacak. Yani hesaplar bu yönde.
Kesinlikle çok güzel bir yerde aslında tamamladınız Cemil Bey. Maalesef haklı çıkması söz konusu dediniz. Bu konuyu biraz daha açmak istiyoruz. Biz seçimlerden önce aslında AfD'nin geleceği noktayı, ihtimalleri, olası tehlikeleri olabildiğince hem sizinle hem Almanya'daki diğer bağlantılarımızda konuştuk. Yani bu, evet, AfD şu an için fırsatı çok iyi kolluyor, fırsatı çok iyi değerlendiriyor fakat AfD gibi partilerin özellikle Almanya'da aşırı sağın nereye gideceğini ya kimse kestiremez maalesef. Yani hani bunu Almanya tarihini düşündüğümüzde de çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz.
Kesinlikle.
Tabii bu konuda en büyük şikayeti malumunuz Almanya'daki Türk ve Müslüman nüfuslar yaşayacaktır. Maalesef Almanya'da yaşayan Türklerin ve Müslümanların AfD'ye oy verdiğini de görebiliyoruz biz aslında. Yani özellikle seçimlerin öncesinde yapılan anketlerde tehlikenin nereye kadar gidebileceği henüz tam farkına varılmamış gibiydi. Fakat yavaş yavaş aslında koalisyon sözleşmesinin biraz da AfD'nin çizdiği rotalarda olmasından sonra Müslüman topluluklardan, Müslüman derneklerden, Türk topluluklarından tepkiler geldiğini görebiliyoruz.
Evet.
Ben size bunu sormak istiyorum Cemil Bey. Koalisyon sözleşmesine Müslümanlar, Türkler nasıl tepki verdi?
Evet, yani koalisyon sözleşmesi tamamen AfD'nin isteği, sanki talepler üzerine hazırlanmış gibi bu konuda İslam ve Müslümanlarla ilgili. Yani İslam ve şöyle bahsedelim, İslam dini genel olarak koalisyon anlaşma tamamen menfi olarak bahsediliyor. Tamamen negatif, sadece güvenlik meselesi gibi, sanki tehlike gibi, hatta sanki devlet ile İslam arasındaki tek temas noktası radikalleşmenin önlenmesi gibi bahsediliyor. Zaten bu yönde İslami derneklerde eleştiri noktalarında bulundular. Yani dediler ki ya İslam dinini madem bu şekilde koalisyonda hatta ismen belirtiyorsunuz, neden sadece negatif bir manada belirtiyor? Neden sadece radikalleşmenin önlenmesi bağlamında İslam ismen de orada bahsediliyor diye eleştiriler de geldi. Hristiyan Demokratlar, Sosyal Demokratlar buna yanıt verdi ama yanıt da yani şu şekilde oldu. Koalisyon anlaşmasında bir bölümünde kiliseler ve dini cemaatlerden bahsediliyor. İşte dini cemaatlerin sosyal uyuma, kamu yararına vazgeçilmez bir katkıda bulundukları bahsediliyor. Ve koalisyon partnerleri de buradaki bahsedilen dini cemaatler arasında elbette Müslümanların da dahil olduğunu söylediler. Yani bu bizi tabii ki bir Türk deyimine, atasözünü hatırlattı. Yani özür kabahatinden büyük denilir ya, yani böyle bir özür olamaz. Yani burada tabii dini cemaatlerden bahsediliyorsa neden İslam dini, sadece İslam dini, diğer cemaatler, diğer dini hareketler veya dinler değil, sadece İslam dini ismen belirtiliyor ve tamamen negatif bir manada belirtiyor. Bu da gelecek dönemin, gelecek 4-5 senenin İslami derneklerin, Müslümanların gerçekten bir Belki daha fazla bir mücadele vermesi gerekeceğini, belki daha fazla zorluk çekebileceğini de gösteriyor tabii ki.
Kesinlikle.
Burada tabii ki lokal siyasetçilerle, milletvekillerle irtibat ve iletişim halinde olmak gerekir.
Evet.
AfD'nin bu talepleri gerçekten zeminde de gerçekleşmemesi için.
Son söylediğiniz cümleyi biraz daha açmak istiyorum Cemil Bey. Dilerseniz hani Müslümanların, Türklerin, göçmenlerin aslında yani mağdur olmaya aday insanların da diyebiliriz bu konuyu. Çünkü AfD seçimlerin öncesinde açık açık söyledi parti politikalarına. Yani biz Alman kendilerince Alman kimliğini, inancını koruyacağız ve bunun için mücadele edeceğiz dedi ve ilk hedef olarak da malumunuz Müslümanlığı, İslam dinini hedefe koyduğunu tam olarak söylemese de bunu biz anlayabiliyoruz aslında. Dünyanın her yerinden siyaseti okuyabilen, siyasi açıklamalar okuyabilen herkes bunu rahatlıkla anlayabiliyor.
Tabii ki.
Son cümlenizde Müslümanların yapması gereken bazı tavsiyelerde bulundunuz aslında. Bunu biraz daha dilerseniz açalım. Sizce Almanya'da yaşayan göçmenler, Türkler, Müslümanlar AfD konusunda mağdur olması aday bütün insanlar, toplumun her kesiminden insanlardan bahsedebiliriz bu konuda. Sizce neler yapmalı bundan sonrası için? Çünkü AfD artık anketlerde Almanya'da birinci parti.
Ya burada tabii ki yapılabilecek aslında çok fazla noktalar var. Birincisi tabii ki Müslümanlar olarak, Türkler olarak veyahut herhangi başka bir azınlık grubu olarak bulunduğumuz her alanda bir şekilde, yani siyaset olabilir, bu göç konusunda olabilir, ticaret konusunda olabilir, ekonomi, spor konusunda, kültür, sanat konusunda fark etmez. Bulunduğumuz her alanda iletişim halinde olmamız gerekiyor. Yani kendimizi geri çekeceğiz, işte AfD geldi artık, işte ırkçılık büyümekte, bundan dolayı yapılacak hiçbir şey kalmadı deyip geri çekilmek yerine daha aktif olmamız gerekiyor. Gerekirse kendimizi daha çok ifade etmemiz, daha çok tanıtmamız, daha çok kendimizi veya dinimizi, kültürümüzü yansıtabileceğimiz alanlar oluşturmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Yapabileceğimiz bu var. Bu da aslında çok büyük bir faktördür. İkincisi de belki siyasi alanda, siyasi arenada aktif olan kişilerin de demin de biraz bahsetmeye çalıştım, lokal siyasetçilerle, yani kendi bölgelerinde olan siyasetçilerle irtibat halinde kalmak. Tabii ki Berlin'de alınan kararlar farklı ama eyalette veyahut işte bir belediyede alınan kararlar biraz daha farklı olabilir.
Kesinlikle.
Orada lokalde daha fazla iletişim halinde olununca, yani bu bütün negatif AfD'nin ısrarla istediği taleplerin gerçekleşmesi de birazcık daha zorlaşıyor. Çünkü biz hani büyük pencereden baktığımızda sanki AfD her şeyi kontrol altında almış gibi gözüküyor. Evet doğru ama biraz daha halka, tabana, lokale, belediyelere, eyaletlere indiğimizde AfD'nin o kadar da fazla güçlü olduğunu görmüyoruz henüz. Onun için iletişim halinde olmak lazım. Siyasi arenayı da Diğer kurumları da bir şekilde irtibat halinde olup kullanmak gerekiyor.
Aslında Almanya'da yaşayan Türk ve Müslüman bir vatandaş olarak konuyu çok güzel özetlediniz Cemil Bey. Yani hani bir Müslümanın, bir Türk'ün veya AfD konusunda mağdur olma ihtimali olan bir insanın ne yapması gerektiğini Almanya özelinde çok iyi değerlendirdiniz. Biz de şunun hatırlatmasını yapalım aslında. AfD hala bir dönüşüm içerisinde. 2012-2013 yıllarında kurulan parti, yani başlarda bu kadar aşırı sağcı bir parti değildi. Hatta yavaş yavaş dönüşümünü tamamladıktan sonra kendi kurucu liderleri, kendi kurucu kadroları bile partiden ayrıldı.
Kesinlikle.
Hala bir dönüşüm içerisinde, hala bir siyasi yelpazesini tam olarak belirleyememiş durumda.
Aynen. Aynen.
Genel başkanlarının özel hayatıyla kendi parti üyelerinin fikirleri de hala çelişiyor durumda. Yani AfD evet bu seçimlere damga vurdu. Bundan sonra Alman siyasetinde de çok etkin rol oynayacağını biz de öngörebiliyoruz. Fakat hala bir dönüşüm içerisinde olduğunu izleyicilerimize hatırlatalım. Biz de yakından takip edeceğiz AfD'nin ajandasını, neler yaptığını. O yüzden iletişim kanallarının açık olması bu konu özelinde, AfD konusu özelinde çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Siz biraz önce koalisyon sözleşmesinde kiliseden de bahsettiniz. Kiliseyi soracağım size çünkü orada da önemli veriler var. Fakat Paskalya'yı geride bıraktık. Okullar hala tatil ama geçtiğimiz hafta sonu size sormak istiyorum Cemil Bey. Almanya'da nasıl geçti Paskalya?
Ya Paskalya aslında hani şöyle söyleyeyim, Almanya'da genelde havalar hep her zaman kötüdür, yani yağmurludur ama Paskalya'da gerçekten ya güneş açtı. İnsanlar sokakta bir şekilde kendilerini dışarıya verdiler, güzel havaya verdiler. Tabii bir de dün yani Katolik ruhani lider Francis'in vefatından dolayı da birazcık matem havası vardı. Özellikle Katolik kiliselerde vesaire programlar veya işte ayinler herhalde durduruldu.
Evet.
En azından burada lokalde öyleydi. Ama Paskalya bir şekilde güzel geçiyor şu an. Yani en azından hava durumları daha güzel.
Evet Cemil Bey, kilisede de bir seçim olacak. Papa'nın hayatını kaybetmesinden sonra. Ben size Almanya'daki kiliselerin son durumunu da sormak istiyorum. Özellikle Katolik Kilisesi ve Protestan Kilisesi'nin çok etkin rol oynadığını biliyoruz.
Evet,
Özellikle Almanya özelinde. Almanya biraz Avrupa, diğer Avrupa ülkelerine göre biraz daha ayrılıyor. Özellikle Protestan Kilisesi özelinde, Evangelist Kilisesi özelinde.
aynen.
Ama elimizde şöyle bir veri de var. Bu Alman basının da ara ara gündemine de geliyor. Her iki kiliseden de ayrılmalar söz konusu. Bu da akıllara Alman toplumunun acaba dini konusunda, Hristiyan inancı konusunda inancında biraz zayıflama mı söz konusu veya kiliselerden memnun değiller mi sorularını beraberinde getiriyor. Dilerseniz bu başlığı şöyle değerlendirelim Cemil Bey. Almanya'da kiliselerin son durumu nedir?
Evet, Almanya'da Dünya Görüşleri isminde bir araştırma grubu var. Yani ilmi araştırmalar yapan, her sene bir rapor hazırlayan bir araştırma grubu var ve bu grubun son anketine göre Almanya'da 20 milyon Katolik var, 18 milyon Protestan var ve ilk defa yani Hristiyanlardan daha fazla olan 39 milyon ben dinsizim, hiçbir dine bağlı değilim diyenler var.
Evet.
Burada belki bir parantez açmak lazım. Müslümanların sayısı da 5 ve 7 milyon arası tahmin ediliyor.
Neden tahmin ediliyor? Çünkü Almanya'da hiçbir yerde Müslüman olduğunuz kaydedilmiyor. Yani ne belediyede ne pasaportunuza, kimliğinize Müslüman olarak geçmiyorsunuz. Onun için Müslümanların sayısını tahmin edebiliyorlar. 5 ve 7 milyon arası deniliyor. Ama bahsettiğimiz gibi ilk defa ben dinsizim diyenlerin sayısı Katolik ve Protestanların toplam sayısını geçmiş 39 milyon.
Evet.
Ve kiliseden ayrılma sayısı da rekor seviyedeydi. Geçen sene 400 bine yakın kişi Katolik kilisesinden aynen ayrılmış ve Protestan kilisesinden de biraz daha az ama yine 400 bine yakın, yani toplam 800 bin kişi kiliseden ayrıldığını belirtiyor ve araştırmada tabii şöyle bir soru da var, yani din sizin için önemli mi değil mi diye ve yani ankete katılanların 3'te 1'inin din benim için önemli değil, Hristiyanlık kilise benim için önemli değil, bundan dolayı da kiliseden ayrıldığını bahsediyor ve gerçekten de Alman halkına genel olarak baktığımızda veya işte Hristiyan liderlerle burada konuştuğumuzda, görüştüğümüzde şunu görüyoruz.
Evet.
Kendileri de bir sekürleşmeden veyahut işte dünyevileşmeden, kiliseden kopmadan bahsediyor. Mesela dini bayramlarla ilgili o konu ankette var. Dini bayramlarla ilgili tamamen kültür haline geldiği, içeriğini bilinmediği, mesela şu an Paskalya'dan bahsettik. Çok az sayıdaki Hristiyan Paskalya'nın manasını bilir. Noel gününün manasını bilir. Halbuki bunlar iki büyük Hristiyan bayramlardı. Bu da ankette geçiyor. Yani bir dünyevileşmeden Hristiyanlar bahsediyor. Bundan dolayı da kiliseden çıkmaların çoğaldı. Bir de tabii ekonomik bir sebep de var. Kiliseye bağlı olduğunuz zaman maaşınızdan belli bir oranda kiliseye bir üye aidatı diyelim artık kesiliyor her ay. Bundan dolayı da ben kiliseden ayrıldım diyenlerin sayısı da gerçekten yüksek.
Biraz önce hayatını kaybetti dedik aslında son Papa'nın. Yani acaba diyorum yani Almanya'dan Arjantin'e geçmesi Alman halkında böyle bir hayal kırıklığına da mı sebebiyet verdi sorularını da akıllara getiriyor. Tabii yeni Papa seçilecek. Bakalım Katolik dünyasında bu ayrılmalar tekrar Almanya özelinde geri toparlamaya sebebiyet verecek mi Cemil Bey? Süremizin sonuna geliyoruz. Çok kısa sizden Alman halkının bir tercihini de sormak istiyorum.
Evet.
Özellikle Alman turistlerin Birleşik Devletler yerine son yıllarda Türkiye'ye tekrar bir rağbet ettiğini görüyoruz. Şimdi bizim turizm sahil şehirlerimizi düşündüğümüzde cidden Alman turistleri görmemiz söz konusu. Yani Alman turistler Türkiye'yi seviyor.
Evet.
Belki Almanya'daki Türklerin de bunda da etkisi vardır. Bu veriyi de bu haberi de dilerseniz kısa bir şekilde sizden alabilir miyiz Cemil Bey?
Evet, çok kısaca belirtmek gerekirse Alman Seyahat Birliği'nin işte geçmiş hafta bir açıklaması bulundu. Yani en çok gidilen Almanya'dan ülkeler anketi diye ve birinci sırada Türkiye yer alıyor ve ankette de yazıyor, sadece bu Türklerden dolayı değil, gerçekten de Almanların da tercih ettiği ülkelerden birincisi Türkiye'dir diye. Bu da tabii ki bizi sevindiriyor, bizi gururlandırıyor. Buradaki iletişimden demin bahsettik ya, hani AfD vesaire.
Evet.
Bu da bir iletişimdir aslında. İnsanlar Türkiye'ye gidip Türkiye'yi görüp o kültürü, o havayı kokladıkları zaman da gerçekten de farklı bir bakış açısıyla tekrar Almanya'ya geri dönüyorlar. O da bu bizim açımızdan gerçekten sevindirici. Farklı ülkelerdeki kaybı da görüyoruz. İşte ABD'ye yapılan rezervasyonlarda %15-20, %10-20 oranda bir düşüş olmuş. Tabii ki bundan dolayı da insanlar başka yerlere de rağbet ediyorlar. Türkiye'de bunların birinci sırasında geliyor.
Alman halkı belki de siyasete Amerika etkisinden dolayı özellikle Elon Musk'ın <laughs> firmasına ciddi bir boykotu söz konusuydu. Özellikle turistlerin de bu konuda tercihlerinin şekillendiğini, tekrar şekillendiğini görüyoruz Cemil Bey.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Detaylı bir Almanya gündemini değerlendirdik size. Almanya'ya selamlarımızı gönderiyoruz Cemil Bey.
Ben teşekkür ederim. Türkiye'ye selamlar.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, bir sonraki durağımız İsveç olacak. Uzman psikolog Melek Nur Alevcan'la da İsveç gündemini konuşacağız. Melek Nur Hanım günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Uğurcan Bey, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Melek Nur Hanım, sizinle geçen hafta İsveç'teki Türk varlığını konuşmuştuk, bahsetmiştik. Dilerseniz bugün de biraz İsveç siyasetine giriş yapmak istiyoruz. Özellikle aşırı sağın, sağ partilerin İsveç'te de yükseldiğini görüyoruz. Ve tabii bu da topluma yansıyor. Bazen hatta toplumda öyle haberler görüyoruz ki hani yok artık dedirtecek şekilde. Biraz önce Almanya'da olmayacak şeylerin İsveç'te olduğunu görüyoruz. Mesela çok işlek bir otoyolda Nazi bayraklarının asıldığı haberi İsveç'te aslında şok etkisi yarattı. Bu da akıllara İsveç'te aşırı sağın geldiği son nokta nedir sorularını hem bize hem İsveç'te insanlara, vatandaşlara sorduruyor. Dilerseniz İsveç'te aşırı sağın geldiği son noktayı sizden dinleyelim Melek Nur Hanım.
Kesinlikle Uğurcan Bey, özellikle asla olmayacak dediğimiz şeyleri şu anda İsveç'in başkenti Stockholm'de çok büyük, çok işlek bir otobanda gördük ne yazık ki. Burada da bu otobanın özellikle özelliği çok fazla trafik sıkışmasının olması ve çok fazla aracın durması. Bu yüzden özellikle o nokta seçildi ve bu noktaya Nazi bayrakları asıldı. Özellikle Hitler'in doğum günü hedeflenildi. Bunu asmak için bu tarih buna göre ayarlandı. Tabii ki bu olayı gören sürücüler, trafikteki sürücüler hemen suç duyurusunda bulundu. İsveç'te Stockholm Emniyet Müdürü'nün yapmış olduğu bir açıklamayla yani aynı gün içerisinde, hatta aynı saat içerisinde yüzlerce suç duyurusu aldıkları ve bu duyurular karşısında, suç duyuruları karşısında nefret suçu adı altında soruşturma başlatıldığına dair bir açıklama yaptı Emniyet Müdürü. Fakat elbette bu tür olay gündemde de yani çok büyük etki gösterdi. Aynı zamanda insanlar da hem İsveçliler hem de burada yaşayan yabancılar da.
Ekranlara da geliyor Melek Nur Hanım bu görüntü işte gerçekten yani İsveç'te şok etkisi yarattı biraz önceki görüntü.
Evet.
O işlek otoyolda Nazi bayraklarının asılması.
Evet, kesinlikle ekrana da yansıdı görüntüler. Bu Nazi bayrakları tek bir de değil, yani birden fazla gördüğümüz üzere bayrakları bu otobanın üzerine astılar. Ve elbette bu çok büyük tepki uyandırdı. Söylediğim gibi yasal olarak bir soruşturma sürecine girilecek ama toplum içerisinde, insanlar içerisinde de şu anda gündemde çok büyük bir yankı uyandırmış durumda. Asla olmayacak dediğimiz şeyler bu yüzyılda, bu çağda İsveç'te, Avrupa'nın en refah ülkelerinden sayılan bir ülkenin başkentinde yaşanıyor olması elbette aşırı sağ partilerin yükselişiyle de alakalı.
Kesinlikle.
Sizin söylediğiniz gibi bu tür siyasi durumlar bu insanlara provokasyon sağlayacak olan insanlara maalesef malzeme veriyor. Bunlara daha fazla imkan sağlıyor. Bu da toplum içerisinde nefret suçunun yaygınlaştırılmasına sebebiyet veriyor ne yazık ki. Soruşturmalar yapılacak dendi. Herhangi bir sonuç yok şu anda. Bekliyoruz biz de bakalım ne gibi yaptırımlar olacak Uğur Bey.
Şunu düşünüyorum ben Melek Nur Hanım. Bu gibi görüntülerin aslında çıkması, bu gibi görüntülerin ardından sadece Müslümanların, göçmenlerin ve Avrupa'daki aşırı sağ karşıtlarının değil, İsveç özelinde düşündüğümüzde İsveç'in bütün aklı selim insanların ortak tepki göstermesi aslında bir dayanışma ruhunun ortaya çıkmasının da çok önemli olacağını düşünüyorum ben Melek Nur Hanım.
Çok haklı bir düşünce. Elbette bu tür durumlarda karşı tarafa da, yani ezilen kesime karşı tarafa karşı bir örgütlenme oluyor. Bir araya gelme durumu oluyor, sahip çıkma durumu oluyor. İsveçliler özelinde de baktığımız zaman elbette bu duruma çok büyük bir tepki veriyor İsveçliler de, kendileri de ve bunun nedenlerini anlamak istiyorlar.
Evet.
Nedenleri de elbette bu tür siyasi durumlarla alakalı olduğunu çok net bir şekilde aklı selim insanlar söylediğiniz gibi bunu görüp değerlendirebiliyor ve buna karşı bir durum yapmak gerektiği, hareket yapmak gerektiği konusunda da hemfikirler aslında. Ülkenin çoğunluğu tabii ki. Çünkü bunu asan insanların kimliğini bilmiyoruz, nereli olduğunu da bilmiyoruz. İsveçli de olabilir, başka bir grupta olabilir. Ama bundan bağımsız olarak İsveçliler de özellikle burada buna çok ciddi tepkiler gösteriyorlar ve eğer bu ülkenin içerisinde çok farklı azınlık grupları var, bir sürü gruplar var, Türkler de var, çok farklı Filistinliler var, Araplar var, çok farklı gruplar var.
Kesinlikle.
Eğer bu huzur içerisinde yaşayacaksak bu tür nefret suçlarının asla olmaması gerektiği konusunda hemfikirler ve bu yüzden bir araya gelmeliyiz. Daha fazla bu tür durumlara sebep, provokatörlere sebep vermeyecek durumları nasıl oluşturabiliriz şeklinde bir kenetlenme durumu oluyor aslında toplum içerisinde de söylediğiniz gibi.
Kesinlikle Melek Nur Hanım. Aslında Avrupa'nın geldiği son noktayı, Avrupa Birliği Parlamentosu'nu düşündüğümüzde, Avrupa ülkelerinin hükümetlerini düşündüğümüzde, aşırı sağcı partilerin geldiği noktaları düşündüğümüzde maalesef bu gibi görüntülerde sonuçlar oluyor. Dileriz suçlular yakalanır ve bu gibi görüntüler bir daha görmeyiz dünyanın hiçbir yerinde.
Son olarak size Başbakan Kristersson'un bir açıklamasını sormak istiyorum. Aslında İsveç için çok da yabancı olmayan bir açıklama. İsveç Euro'ya geçmeli mi, geçmemeli mi konusu. Yani ara ara İsveç'te bu bizim Türkiye'den takip ettiğimiz kadarıyla gündemde oluyor. Malumunuz şu an İsveç para birimi kron ama ülkede bazen Avro'ya geçelim mi geçmeyelim mi konusu konuşuluyor. Yine sağcı partilerden bir tepki söz konusu, geçmek söz konusu olmamalı şeklinde bir tepki gösterdiler. Kristersson ise bu konuya karar verecek merci İsveç halkı dedi. Dilerseniz gelişmeleri sizden dinleyelim Melek Nur Hanım.
Evet, söylediğiniz gibi bu konuda aslında ara ara İsveç gündemine gelen bir konu. İsveç'te bildiğimiz üzere para birimi İsveç kronudur.
Hı hı.
Ve elbette bu sürekli tartışmaya açık bir konu. Çünkü Avrupa Birliği içerisindeyiz. Schengen bölgesi içerisindeki diğer ülkelerin, yani çoğu ülke Euro kullandığı için biz de Euro'ya geçelim mi geçmeyelim mi tartışması süregelen bir tartışma. Bu tartışma şu an yeniden gündeme geldi. Özellikle dünyada olan gelişmelere, Amerika'da olan gelişmelerin İsveç kronunu etkileyip etkilemeyeceği konusunda bizim de Avrupa'nın geneline uyum sağlamak için Euro'yu kullanalım mı şeklinde bir açıklama geldi. Söylediğiniz gibi sağ partilerden, sağ parti liderlerinden ciddi bir tepki geldi anında. Halkın içerisinde genellikle bu olumlu karşılanıyor aslında. Uyumlu bir tablo görebiliyoruz. Çünkü Avrupa'nın diğer ülkelerinde de zaten Euro kullanılıyor. Komşu ülkelerimizde de aslında Euro'nun kullanıldığı ülkeler var.
Evet.
O yüzden biz de yapabiliriz şeklinde aslında çok ciddi tepkiler gelmiyor. Sağ partiden verilen tepki toplum içerisinde değil. O yüzden ülkenin başbakanı Kristersson, Ulf Kristersson'un yaptığı açıklamada buna halkımız karar verecek dedi. Şu an bundan başka farklı bir açıklama gelmedi. Nasıl bir yönlendirme yapılacak bir...
Peki sizce İsveç halkı nasıl bir karar verir Melek Nur Hanım konuyla alakalı?
Burada da elbette fikir ayrılıkları oluyor Uğurcan Bey. Yani bunu net bir şekilde söylemek zor ama muhtemelen bir şekilde bir demokratik bir oylama yapılacaksa o zaman sonuçları beraber göreceğizdir ama benim kendi gözlemlerim, yani burada yaşayan bir birey olarak olumlu yorumları da görüyorum, olumsuz yorumları da görüyorum ama sert bir tepki olmuyor yine de.
Evet. Hı hı.
Genel olarak Schengen bölgesiyle beraber tabii ki olabilir, neden olmasın, biz de uyum sağlayabiliriz şeklinde daha fazla pozitif yorumları duyabiliyorum kendi gözlemlerime dayanarak.
Melek Nur Hanım çok teşekkür ediyoruz. Sizinle de İsveç gündemini değerlendirdik. Selamlarımızı gönderiyoruz İsveç'e.
Rica ederim. Ben de İsveç'ten size selamlar gönderiyorum Uğurcan Bey.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, Haberdar'ın bugünlük sonuna geldik. Konuklarımızla birlikte Almanya ve İsveç'te yaşanan son gelişmeleri birlikte değerlendirdik. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.